Herkese selamlar. Boğa burcunun falına bakıyoruz. Boğa burcu bir rahatlama yaşıyor. Kalp gönül işi var. Çok güzel bir birlikteliği var Boğa burcunun. Elindekinin kıymetini bilmesi gerekiyor. Biraz daha ilgisiz davranırsa Boğa burcu tamamen karşısındaki bu kişiyi kaybedecek gibi biraz sanırım ihmal edilmiş aşk işleri Boğa burcunda. Çok güzel bir kalp çıkmış. Kadının kafası önünde. Erkek boğa burçları karşısındaki kadınlara biraz daha ilgi göstermesi gerekiyor. Çünkü kafalar tamamen başka yerde gibi. Bununla ilgili bir isyan, bir veryansın duyabilirsiniz ki haklılar sanırım kadınlar. Erkek boğa burçları şu zamanlarda özellikle aileye ve işe gereğinden fazla zaman ayırmışlar. Mutsuz olabilirler. Sanki elimin altında sonra ilgilenirim gibi bir havaya eğer girdiyseniz kaybetmekle karşı karşıyasınız. Lütfen kendimizi toplayalım boğa burçları. Kadınlar ihmale gelmez. Çok güzel iki tane kalp çıkmış. Çünkü elinizdeki eğer kiminle birlikteyseniz güzel bir aşk yaşıyorsunuz, sevgi yaşıyorsunuz, bir güzel birliktelik yaşıyorsunuz. Bunun kıymetini bilin. Kafanızda bir takım soru işaretleri hala devam ediyor. Vereceğiniz kararlarla alakalı iş hayatınız ve mesleki hayatınız önemli, bu alacağınız kararlarla alakalı. S harfinde kim varsa eğer bununla ilgili bir sıkıntı yaşayacaksınız. Bundan uzak durmanızda fayda var. Akrep burcu olabilir bu kişiler. 5 güne kadar sanki onunla ilgili bir sıkıntılı bir haber alacaksınız. Eğer böyle bir arkadaşınız varsa biraz mesafe koymanızda fayda var sanki. Anlık görüşüyorum, geçici görüşüyorum diyerek onlar biraz sizi kasmış. Durup düşünen bir boğa burcu var burada. Kafası çok karışık. Boğa burçlarının kafası niye bu kadar karışmış acaba? Karışık bir boğa burcu görüyoruz. Kafa dalgalanmış, alacağı kararlar anlık karar veriyor, sağlıklı karar veremiyor. Geçiştirerek karar verdiği için bu yanlış verdiği kararların ceremesini sonra çekecek. Çünkü yaşayacağı bir takım problemler olacak. Ama dediğim gibi sağlıklı karar vermesi için biraz düşünmesi lazım. Mantıken karar vermesi gerekiyor. Böyle durmuş düşünüyorsunuz sadece ama başka şeyler düşünüyorsunuz. Yani biraz keyfe ve zevke mi daldınız gibi geliyor. Keyfe ve zevke dalmış boğa burçları biraz sıkıntı yaratıyor. Aldığınız dilekler ve niyetler tamamen beklemede. Çünkü biraz kafa karışık boğalarda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.